Aile bize talepte bulunduktan sonra biz hak arama özgürlüğünü kullanmak bakımından mağdur ailenin yanında olduk. Hukuk devletinin gereği olarak sonuna kadar bu sürecin takipçisi olduk. Peki ne oldu? Önce aileye karşı tehditler, sonra mezara saldırı ki bizim sosyalleşme sürecimiz, değer yargılarımız, kültürel kodlarımızda mezar çok önemlidir, nurlar içerisinde yatsın denir. Ama gelin görün ki mezara saldırıldı, aile tehdit edildi. Bununla yetinilmedi, bize tehditler, dosyanın avukatı sıfatıyla bize tehditler yapıldı. Eşimize tehditler yapıldı ve biz bunlarla ilgili hak arama özgürlüğümüzü kullandık. Aileye yapılan tehditler bakımından Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığınca iddianameler tanzim edildi. Mezar saldırısı bakımından da tanzim edildi ve bunlarla ilgili kararlı bir kısım kararlarda verildi. Tutuklu yargılamalarda devam ediyor. Fakat bize yapılan tehditler bakımından Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığında örgüt dosyası var. Birleştirme söz konusu oldu. Bütün adliyelerden dosyalar çekildi. Bir örgütlü yapı var mı? Bu faillerle bir örgüt ve organizasyon arasında bir sıkıntı var mı diye bir hukuk süreç yürüyor. Aynı zamanda bizim şikayetçi olduğumuz tehdit dosyaları da var. Ne yazık ki bunlar bakımından üzülerek müşahede ediyoruz ki herhangi bir hukuki süreç işlenmedi. Herhangi bir fail yakalanmadı. Biz burada bir adalet mücadelesi veriyoruz. Hak arama mücadelesi veriyoruz. Mesaj veriliyor. Korkmadık, korkmuyoruz. Sonuna kadar hukuki mücadelemiz devam edecek diyoruz. Bununla ilgili tehdide maruz kalıyoruz. Ailemiz tehdit ediliyor. Bununla ilgili hukuk devletinin gereği olarak hak arama özgürlüğümüzü kullanıyoruz. Hem Sayın Valiliğe bildiriyoruz, hem Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bildiriyoruz, hem Sayın Emniyet Müdürlüğü'ne bildiriyoruz, hem Sayın Başsavcılık Makamı'na bildiriyoruz. Hatta ben Sayın Adalet Bakanı'na da bizatihi gönderdim. Kendisine de ricacı oldum. Fakat geldiğimiz noktada her nasılsa failler tespit edilemiyor. Her nasılsa failler tespit edilemiyor ve bu konuda hukuki bir işlem yapılamıyor. Ben şimdi buradan sormak istiyorum. Bakın birkaç tane tehdit mesajını da okuyacağım çok kısa. Eğer bana, eşime, 3 çocuğuma bir şey olursa bunun sorumlusu kim olacak? Yani mesela bunun hesabını kim verecek? Bunu çok merak ediyorum. Tekrar söylüyorum, bana, eşime ve 3 çocuğuma, hatta daha önemlisi ve esasa müessir olanı Minguzzi ailesinin fertlerine bu tehdit eden failler tarafından bir zarar verilirse bunun sorumlusu kim olacak? Bütün yetkili makamlara, valilikten emniyete, yargıya kadar en üst düzeyde bilgi verdik. Biz bir an önce bu konuda da faillerin tespit edilmesini istiyoruz. Dünyanın neresinde katledeceksin, bıçaklayacaksın, mezara saldıracaksın, aileyi tehdit edeceksin, avukatı tehdit edeceksin, eşini tehdit edeceksin, çocuklarını tehdit edeceksin, elini kolunu sallaya sallaya burada dolaşacaksın. Hukuk devleti, hak arama özgürlüğümüzü kullandık. Failler tespit edilmeyecek, emsal mahiyette cezalandırılmayacak ve insanlar Demokles'in kılıcı gibi kafasında yargılama yapmaya çalışacak. Hukuk devletine yakışmayan görüntüler. Bunları kabul etmiyoruz. Ben size söyleyeyim, hepinizin ailesi, çocukları var. Bakın ben size son dönemde, son bir haftada bana gelen tehdit mesajlarını, eşime gelen videoları söyleyeyim. Ulan sen kimsin? Benim arkadaşımı Twitter'da paylaşıyorsun lan nokta nokta. Senin kafanı kopartırız. Yasemin'i de Semih Çelik gibi parçalayıp nokta nokta.
Ahmet Leş'in yanına gömeriz adam ol. Burada sinkaflı ifadeler ve tehdit ifadelerini açıkça kullanmıyorum. Lan sen bizi ne paylaşıyorsun? Bekle oğlum şehidini nokta nokta. Yine bakın Ukrayna'dan ve Birleşik Krallık'tan gelen mesajlar. Merhaba Rezan Bey, ben Yunus Emre. Namı diğer nokta nokta kardeşleri Melik Gazi sorumlusu. Sizin bilgilerinize ensesi kalın abiler vasıtasıyla ulaştım. Şimdi söyleyeceklerimi iyi dinleyin. Yoksa başınıza Ahmet Minguzzi'den daha kötü olaylar gelecek. Berkay Budak kardeşimize bir yanlış yaptınız. Bunun bedelini ödeyeceksiniz. Bunun bedelini sizden çıkarmak. Bunlar bir hafta içerisinde gelen mesajlar. Eşime de geliyor aynıları. Bunun bedelini sizden çıkarmak istemiyoruz. O yüzden derhal tahliyesini vereceksiniz. Aksi takdirde en kralına bir kurşun, yalan olursunuz vallahi. Ha bu arada beni hapse atmakla korkutamazsınız. Ben yattım, abiler sağ olsun erkenden tahliyemizi aldık. Şu an kimliğim mevcut değil. Geçici kimlikleyim, yurt dışına çıkamıyorum. Denetim bitince görüşeceğiz. Fotoğrafını paylaşıyor. Bakın bizatihi hiç utanmadan fotoğrafını paylaşıyor. Ne oldu bu faille ilgili? Gözaltına alındı, sevk edildi, adli kontrolle serbest bırakıldı. Adli, yani mağdur ailenin avukatını tehdit edeceksin, ölümle tehdit edeceksin, eşini ölümle tehdit edeceksin, mesaj atacaksın, arayacaksın, yüzünü kapatacaksın, keleşle tehdit edeceksin. Savcılık tespit edip sevk edecek tutuklamaya ama sulh ceza hakimliği adli kontrolle bırakacak. Buradan Adalet Komisyonu Başkanı'na sesleniyorum. Bakılsın bakalım sulh ceza hakimliği bu faili serbest bırakmış mı bırakmamış mı? Sayın Adalet Bakanı'na da sesleniyorum. Sayın Adalet Bakanı bizim kıymetli bir meslektaşımız, meslek büyüğümüz. O da yıllarca avukatlık yaptı, hukukçu. Biz burada mağdur aile vekiliyiz. Münevver Karabulut'tan Pınar Gültekin'e kadar, Ezgi Apartmanı'ndan Rönesans Rende Ilgın Apartmanı'na kadar hak arama mücadelesi veriyoruz. Burada ölümle tehdit ediliyoruz. Eşimiz ölümle tehdit ediliyor. Aile huzurumuz bozuluyor. Faillerden biri tespit ediliyor. Başsavcılık gerekeni yapıp sevk ediyor tutuklamaya ama sulh ceza hakimliği her ne hikmetse faili serbest bırakıyor. Çünkü avukatın değeri yok Türkiye'de. Çünkü avukatın önemi yok Türkiye'de. Çünkü Türkiye'de hak arama mücadelesi veren avukatın güvencesi yok. Sayın Adalet Bakanı'na sesleniyorum. Gelsin burada sulh ceza hakimliğinin kararına baksın. Sayın Adalet Komisyonu Başkanı Ahmet Kaya Beyefendi de gitsin sulh ceza hakimliğinden o kararı alsın. Avukatı ölümle tehdit eden, küfür eden, Türkiye'deki kutsal değerlere de küfür eden bir failin nasıl serbest bırakıldığını kendi sulh ceza hakimliğinden lütfen sorsun Sayın Ahmet Kaya. Onu da rica ediyorum. Sayın Adalet Bakanı da umut ediyorum bu dosyaları burada inceler. Bir meslektaşına yapılan ölüm tehdidiyle ilgili gereken hassasiyeti gösterir ki kendisini aradım. Bu konuda da mesajları da gönderdim. İlgi alaka da gösterdi. Başsavcılık makamı da ilgi alaka gösterdi. Kendisine şükranlarımı sunuyorum ama sulh ceza hakimliği her ne hikmetse faili serbest bırakmış.
Diğer dünyaya gider ayak elimden geçeceksin, unutma. Birleşik Krallık'tan göndermiş. Suratı maskeli. Bakın surat maskeli. Birleşik Krallık artı 44 numarasıyla <laughs> göndermiş. <coughs> Bu numarada ileteyim de sonra duymadım haberim yoktu deme. Ben nokta nokta nokta. Sen öyle paylaşımlar yapmaya devam et. Yarın bir gün senin de karnın göğsün bıçaklanır, bana söylüyor. Kafana mermi gelir falan. Aman diyeyim dikkat et. Bu davadan vazgeç. Eşinle güzel hayat yaşa. Kardeşimiz Berkay Budağ buradaki tutukluyu söylüyor. Sen tahliye ettireceksin. Biz de bu davadan vazgeç. Eşinle güzel hayat yaşa. Kardeşimizi sen tahliye ettireceksin. Biz ailesine haber gönderttik. Şikayetten vazgeçecekler. Sen de olayın hepsi müdafaya sokacaksın. Bizi sağa sola sorma. Nokta noktalardan nokta noktayım ben. Herkes söyler kim olduğumuzu zaten ve sana neler yapabileceğimizi söyler. Rezan Efendi 3 nokta. Böyle devam ediyor. Rezan bu davayı bırak yoksa senin sonun Ahmet Minguzzi gibi olur. Kendine mezar bakarsın. Şimdi bunlar benim örneklediğim son dönem telefonuma, eşimin telefonuna gelen mesajlar. Tekrar söylüyorum. Hak arama özgürlüğümüzü kullandık hukuk devletinin gereği olarak. Faillerden yalnızca biri tespit edildi. O failde her ne hikmetse başsavcılık makamından sevk edilmesine rağmen, Sayın Bakan da hassasiyet göstermesine rağmen sulh ceza hakimliğince serbest bırakıldı. <clears throat> Adli kontrolle serbest bırakıldı. Dolayısıyla bu konuda evleviyetle ciddi esasına müessir bir hukuki mücadele verilmesi gerekiyor. Biz korkmuyoruz. Yanlış anlaşılmasın. Bunlar bizi korkutamaz. Biz sonuna kadar bu canilerin, bu faillerin emsal mahiyette cezalandırılması için sonuna kadar hukuk devletinin gereği olarak hak arama özgürlüğümüzü kullanacağız. Sonuna kadar hukuki mücadelemizi vereceğiz. Etkili bir şekilde hak arama özgürlüğümüzü kullanacağız. Zaman, zemin, koşullar ne olursa olsun kullanacağız. Ve bu failler, bu caniler emsal mahiyette cezalandırılacaklar. Mesajlarınızı aldık. Daha önce de söyledim. Merak etmesinler. Herkes müşteri olsun. Bugün bu güneşin altına gelen yüzlerce insan da müşteri olsun. Korkmuyoruz. Sonuna kadar hukuki mücadelemiz devam edecek. Failler de emsal mahiyette cezalandırılacak. Adalet tecelli edecek. Maddi gerçek ortaya çıkacak. Kimsenin endişesi olmasın. Hepinize selam, saygı sunuyorum.
Teşekkür ederim.